Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yellow bebeğin devamını çekiyoruz arkadaşlar.
Yellow bebek şüpheli.
Yellow bebek. Ama pembiş bebek oldu çünkü kıyafetini değiştirdik reklamı diyerek.
Ya öf, her şeyi de söyle. Bebeği fırlattık lan.
<laughs>
Oh my god, my şeyler. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar bugün ben
Bacağı, bacağını uf yapmışlar bebişim.
arkadaşlar bugün arkadaşım oynayacak, kardeşim oynayacak <laughs> diyorum.
Ya bak Yara. Aha. Ben sana masal okumak zorunda değilim.
Evet. Sen bir şeytansın.
Ben bir bireyim. Yok.
Birey. Sen bakıcısın.
Bebek, bak orada bana bebeği topla demesin. Bebeği nasıl toplayayım ben? Çamaşır mı bu?
<laughs> Doğru.
Bunu mu istiyorsun evladım? Bunu istemiyorsan sen benden değilsin. Defol git.
Mas masal kitabına baksana.
Bakmak istemiyorum. Kesin bu.
Kuzucuk. İşte.
Aa. Ya bak her şeyi de topla diyor. Benim sinirimi bozuyor bu oyun.
Niye topla yani? Çamaşır mı topluyoruz? Ya da oyuncak topluyoruz. Niye hızlı hızlı geçiyorsun?
Ya ben bunu sevmiyorum.
Bakın bakıyorsun.
Orada o kadar oyuncak yok da hayırdır. Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Biz sanırım bir e,
Şeytanın evine geldik.
şeytan değil de biz mal mıyız cidden? Yani bu bebeğin böyle yaptığını görüyoruz ve hala evden çıkmıyoruz.
Doğru aslında yani. Niye biz çıkmıyoruz? Yani oyun ne kadar saçma yapmışlar. Ondan sonra bin beş yüz kez.
Aslında ben olsam ya öf.
Kanka dün gece Azar'da biriyle tanıştım. Adı Berk.
Evet arkadaşlar ikinci perdeye geçtik.
Azar.
İkinci perdeye geçtik şüpheli.
Konuşma.
Em, köyde mesela ki korkuyordum arkadaş. Köyde çektim bir de. Tek başıma oynadığım için odada tekim bir de.
Ay bir şey diyeceğim.
Çektik. Ne oldu?
Ben köyde niyeyse er, geç kalkamıyorum köyde. Geç kalkmama hastalığına yakalanıyorum herhalde.
Evet ya köyde erken yatıyorum. Sabah beşi, beşte altıda yedide kalkıyorum.
Evet ben beşte falan kalkıyorum.
Ben de öyle. altıda falan kalkıyorum, yedide falan.
Günaydın.
Günaydın şüpheli. Daha fazla şimdi başka.
Ama buraları ben mi temizleyeceğim bir de?
Bebek nerede?
Her yerini ağzına etmiş ama bu. Kilitli. Ne yaptı bu bebek? Tavşik geldi. Anam yerim ben seni.
Yüzümüzü kapatacak. Şak.
Ya üf, sanki bilmiyoruz. yirmi sene. Çok tatlısın. Asansöre mi gidiyor?
Hayır.
Asansöre gidiyor.
Ha.
Zaten gel. Bas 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 bas. Her yere basak.
Ah, reklam gelince şunun üstüne tıklayıp görüyoruz, tamam.
Ha biliyorum biliyorum. Biliyorum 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 biliyorum. biliyorum.
Öyle bile şüpheli.
Çatıl çatıl.
Saat.
Evet, banyoda. Dakika kıyafetleri. Bak damatlık giydir. <laughs>
Ya değil ya, hayır. Bu bizim kız, kız, kız mı erkek mi? Hiç de belli olmuyor yani.
Bir şey diyeceğim.
Prens, prenses.
Evet cidden çocuk kel ama ne kıza benziyor ne de erkeğe.
Kız mı erkek?
Sanki yani cinsiyetsiz doğmuş gibi. Cinsiyetsiz derken yani sanki
Cinsiyeti belli değil.
belli değil değil de daha farklı bir şey.
Ama bence erkek çocuğu ama niye kız kıyafeti var? O da var.
Evet o ne kadar da kaslıyız.
<laughs>
Tavşan oradan geçebilirdi ama ben geçemezdim.
Şimdi arkadaşlar ben size bir soru soracağım. Burada biz bakıcı kız mıyız erkek miyiz?
Ya bakıcı genellikle erkek olmuyor ya. Yani erkek olan da var tabii ki ama. Hayır kapatma. Ya ben bak seni kopartırım çocuk. Ben burada ne yapacağımı biliyorum bu arada.
Evet.
Bu şu ilerisi şeyde. Jack.
Koşunu koyak artık.
Diyeceğim hiç bilmiyormuş gibi yapalım bence. <laughs> Çünkü dakika başı. Aa. Bu ne? Bu ne? Ay.
Piyano müziği.
Ben de biliyorum. Hiç bilmiyormuşuz gibi. Tamam mı?
Hayır. Şüpheli yani. Otur ve çal.
Nasıl bir oyun acaba? Ben de hiç bilmiyorum.
What?
Sus.
<laughs>
Sesimiz çıkıyor değil mi?
Çıkıyor çıkıyor. Hmm, merak etme. Şu bas. Şu bas artık şuna.
İyi.
Çömel.
Çömel.
Ne?
İyi. Ya işte. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ne diyorum ben?
Sen ne anlarsın be?
Ayağa kalk.
Ayaktayım zaten.
Her kalktı. Çeki çal.
Çekiç. Ya ama bak.
Niye toplu diyor?
Bir dakika, şu alttakileri kırayım. Ben geçerim oradan.
Eğilerek geç.
Şimdi geçebilir miyim? Ama niye bıraktın beni?
Biri çıkarsa döveceğim. <laughs>
Ama bak yavaşlıyor.
Burada bir şey olmuyor.
Biliyorum biliyorum.
O zaman niye
Ay önümü göremiyorum.
gaz çıkacak şimdi? Puf diye.
Çek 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 çek. Ay bismillah.
Bebek gelecek şimdi, bekle.
Bu ne?
Başka bir şey. Al şimdi elinden şunu. Küçük veledin.
Ama ay aşağı git. Defol git. Vay yapıyorum. <laughs>
Wow.
Oğlum niye? Ben mi fırlatıyorum anlamıyorum ama.
Sen fırlatıyorsun. Kaç şimdi. Allah. Allah. Allah'ım. Bu bölümü biliyorsun değil mi?
Evet. Dünyanın en sinir bozucu.
Ay. Gel bir de buraya.
Ben nereye gidiyorum bu arada? Şu anda bilmiyorum nereye gittiğimi.
Kaç şöyle git.
Kahretsin güç kapamı. Ne yapayım ben? Ama ben ne yapayım?
Allah, buradan da bir şey çıkıyor, dur.
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazını çekebildik.
Ya.
Kardeşim geldi yanımıza.
Evet.
Şifreyi biliyorum, bekle. Şifre yetmiş sekiz on dört müydü bir şeydi.
Öf, püf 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 sus. Burada cumbara vardı. Ay burada mıydı? Evet cumbara.
Cumbara şüpheli.
Parayı ekliyoruz.
En son maviyi koy ki zaten şey olsun.
C I G. Ben onu hiç bilmediğim için bilmiyorum.
Şüpheli. Çaktırma deme artık.
İlk başta pembişi mi koyuyorduk?
Hayır, ilk önce maviyi koy.
Yanlış olursa seni gebertirim. Aa.
Gebertme. Sonra bebek pembeyi çıkarırsa yine parayla almamız lazım sonra. Uğraştırıyor.
Dur bir dakika, onun kapağını kapattım mı?
Kapama, gerek yok.
Kapayacağım.
Al işte.
Mavi çıkarıyor en azından. Şimdi bebeği nereye yapacağım biliyor musun?
Ha, biliyorum biliyorum şu şeye.
Tamam şifreyi çöz.
Şuraya. Bir şey diyeceğim, bu ne? Ha, kafaya top gel, kafaya bir şey gelmesin diye tak.
Bilmiyorum.
<laughs>
İşte burada kırk üç. on yedi. kırk üç on yedi yaz. kırk üç. kırk üç on yedi. Hatırladığım kadarıyla çünkü. Ama biliyorum yani.
Merhaba küçük bebek. Ama aslında çok tatlı.
Şeytan bebek.
Allah cezanı vermesin.
Şu yarada kopmadı ya. Arkadaşlar bacağımda bir tane kabuklu bir şey çıktı böyle. Bu arada. Çok değişik.
Buna mı basmam gerekiyordu?
Hı hı.
Evet. Bu bebek her şeyi mahvettiği için.
Hey, Allah.
Al.
Kaçacaksın oradan. Kaçayım mı ben? Ama korkuyorum, sen kaç. Oh kurtar.
Buradan mı?
Hı hı. Biliyorsun kaçacaksın.
Buradan mı? Devam mı? Ben oyunu bilmiyorum, unuttum ya.
Gerçekten.
Evet.
Buradan değil, tam tersine kaçacaksın Zeynep. Arkana dön. Şuradan gideceksin. Niye?
Ama bu niye yürüyebiliyor ya?
Şuradan geç.
Çarpacağım senin gibi bebeğim ya. Ama bak ben böyle oyunlarda çok sinirleniyorum.
Ay ay ay.
Bak şurada.
Ay, aklım çıktı.
Anam.
<laughs>
<laughs> Ya ev.
Bile bile bir de aklımız çıkması. İşte oldu ya bu da.
Ya.
Neyse öğrendik zaten hızlıca. Şimdi
Ben zaten oyunu biliyorum. bin beş yüz kere oynadığım için. Ama yerleri bazen bana karışık geliyor.
hızlı hızlı.
Ama şimdi tövbe tövbe ama. Üf!
Uy. Ben şimdi.
Ama öf, sen yap bunu.
Hayır.
Arkadaşlar binanın içinde olduğumuz için bina.
Sesimiz yankı ediyor.
Evet.
Sen yap burada hem.
Bir dakika kendimi toparlamam lazım. Dur videoyu.
Evet arkadaşlar.
Ya ben yapmak istemiyorum. Bak o tavşan var ya bizi bitirdi, bizi bitirdi.
Buradan hızlıca alacaksın. İlk önce o sarıya gitsen.
Konsantre bozuyor.
Bırakma şimdi.
Oğlum.
Yazıya doğru getireceğim. Yiyecek bizi.
Hayatta kal. Sen git hayatta kal. Tavşik gidiyor.
Bakıyorum.
Uf. Ya bak. Var ya.
Geliyor.
Oğlum bu küçücük bebek nasıl yürüyebiliyor? Ben anlamıyorum ya.
Belki ben ben neredeyse bir yaşında etkinlik yapıyordum. Yani
Ya ben küçükken bir etkinliğim var. Bütün evin yani her yer kağıt. Tamam, bir etkinlik yapışım var. Böyle sanki hani videolarda hızlandırılmış var ya ondan. Uf, ben hazır değilim. <laughs>
ne geliyordu ya, burada kal. Sonsuza kadar kal. E, oynuyorum. Korkuyorum.
İstiyorsan ben oynayayım.
Yani olur. Çıkış. Ay.
Ama bak. Yeni.
İkinci bölümdeyiz Zeynep. Üçüncü bölümdeyiz ama bu bölüm bittikten sonra video bitiyor.
Ya ama daha on dört dakika. Yok on beş o işte.
Üç bölüm üç bölüm üç bölüm oynuyorum videolardan da.
Ay dur. Oğlum yerler değişmiş ya. Evet buradan sonra yerler değişiyor ya.
Evet.
Dur ben seni de buzdolabına koyayım mı? Koyacağım.
<laughs>
Soktum.
Evet arkadaşlar.
Gir içeri.
Bırak işte.
Buzdolabını kapa şimdi. Kokular içinde kalsın. Kaç.
Dur ben şurada birazcık T V izleyeyim. T V. <laughs>
Bebeğin altını değiştir diyor ya.
Oturmuyorum ama şu anda çömeliyorum.
Neyse Zeynep gel bebeğin altını değiştir.
Kanalı değiştirelim. Aa, bütün kanallarda aynı şey var. Tavşan. Sanırım kaybolmuş. İngilizcem yok bu kadar.
Sadece o sırada kardeşim hello'yu bilmesi sadece.
Yo, bu hala böyle yeşilim.
Bir de e, buzdolabı yeşille <laughs> kaplanmış. Gördün mü?
Hayırdır, kendi kendine yeni alt değiştirme örtüsü mü aldın? Sanki öyle değildi. Bak biz hayatta yokuz bak.
Yani niye biz yokuz?
Biz yokuz.
Niye yokuz?
Bir şey diyeceğim, bu tuvalet... Ay ben ya öf. Benim sinirlerimi bozma. Gel işte ya. Hayırdır? Tavşanı bulmaya mı gideceksin?
Buzdolabından bir bölümü aldım. Ya daha demin aldık ya.
Döngü... Ay öf. Döngüye giriyor ya.
Bence üst kata çıkalım.
Bekle.
Boyuna döngü yapacağız çünkü.
Evet.
Ondan üst kata çıkmamız lazım.
Telefonu çek. Allah.
Nereye gitti?
Biz buna birazcık işkence yapalım mı? İşkence. <laughs> Oğlum bebeğin kafası koptu.
Yok. Gel üst kata çıkalım artık. Bırak şunu. Çünkü boyuna döngü olacak.
Burada biz bir şey yapmamız gerekiyordu.
Çöpün içine giriyor yani.
Hayır. Burada bir şey olursa... Aç şunun kapağını. Sanki öyle onunla bir şey yapacağız gibi.
Neyse gel hadi.
Yapma yapma yapma.
Üst kata çıkalım.
<laughs> Ya dur, zaten video kısa oldu. Neyse bu.
Zeynep bırakır mısın?
Dur hemen videoyu durdurayım.
Üst kata çık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Anne!
Aa. Dur.
Neyse biz üst kata çıkalım mı artık Zeynep?
<laughs> Bunu da alalım mı? Bunu da.
Hayır. Başımıza bela açar şimdi. At bunu kenara.
Buzdolabına koyacağım.
Bir burunu yedirelim ilk önce bir. Öyle gazlı gazlı kalsın.
<laughs>
Tamam gidelim artık üst kata.
Çıkamaz herhalde. Hmm. Bismillah.
Balonu tavanı peşin.
<gasps> Tamam Zeynep, ben burayı biliyorum. Ha. Ver ver ver. Zeynep verir misin bana be? Zeynep. Verir misin please?
Ya neredesiniz?
Evet, ben ne yapacağımı buldum bak, gir buraya.
Ay bismillah. Ya şunu döndürmesi çok.
Bana ver artık.
Ya zaten istiyorum sen oynamışsın. Oh my god, my şeyler.
Kırık. Üst kata çıksana bir bununla.
Bebeği yatağına götür. Tekrar geleceğim. İstiyor. Çık ve kapıyı kapat diye. Rahatla kanepesi T V.
Boş ver.
Kız ne yaptık lan biz?
Zeynep bir verir misin bana?
Ben şu anda sanırım e, bir düşüncem var. Şimdi o üstteki bebek e, kötü bebek, buradaki de iyi bebek. Değil mi?
Bebeklerim değişti. Aa, bununla yukarı çıksak. Asansöre gitsek.
Evet, belki bununla şey yapılabilir. Bu anahtar, bakayım daha başka anahtar var mı?
Üst kata çıkacağız.
Tamam biliyorum.
Çık artık. Bebekle üst kata çıksana. Asansöre gidelim. Bebekle birlikte gitmek.
Tamam, ilk başta şunu bir asansöre koyayım.
Asansörü koyma. Bir dakika, burada anahtar veren şey var. Neyse. Koy şunu. Gidelim artık üst kata.
Ve şimdi yürümüyor. Şu kanka yazdayız, o eldivenleri çıkar. Ay kafan üstüne. <laughs> Kafası koptu.
Bakalım ne olacak bebekle.
Pepekli.
Bebekle.
Oh my god, my. Al. Mm, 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 mm.
Asansörden şey alsana Zeynep.
İşte o onları götürüyor. Bence onu elimizde tutmamız lazım.
Ben sana dedim. Kırıksız ev, diğer evde ya lazım. Aa. Şu bölümü bitirelim mi artık? Dur bir dakika, bu odaya gir. Belki anahtar bu odadadır. Aa, üçgen anahtar.
Tamam işte.
İyi, eve gidelim, öyle gidelim.
Üf, şu bebeği bir bırak ya.
Şunu al.
Şimdi o şeyde
Anahtarla şunu açacağız.
al.
Ya niye anahtar?
Yok oluyor.
Niye? Sebep?
Bu bebek var ya, bu bebek çok fena. Ne yapmamız gerekiyor bu arada?
Bir versene.
Ha? Ya da ne yapmamız lazım? Uykum geldi ya.
İnşallah önümüze bir şey atlamaz da.
Elle bak elle. Bak hemen yok oluyor.
Niye sebebini ne sizin?
Bir dakika, bu görevi tamamlayalım belki o zaman.
Bebeği yatağa götür. Bu bebeği sen götürsün anne.
Hı hı, tamam.
Görevleri tamamlayıp belki bir şey olur.
Benim telefon yanıyor ya.
Evet şu an. Bence burada videoyu bitirelim.
Bence bu şeyi de bitirelim.
Evet. Çünkü telefon bayağı ısındı.
Çık ve kapıyı kapat. Hayırdır sana? Sen çık. Ha! Rahatla nefes. Tamam. Çok güzel bir ev.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde de artık bitiririz videoyu. Görüş- görüşmek üzere. Bay bay.